Eşiniz de bu işlerle uğraşmıyor musunuz?
Eşim uğraşmıyor. Bakın buralar. Şunları dedim profilleri boya. Ben kendim aldım onları, boyamadım. Paslandılar. Bunları hep kendim aldım. Şuraları daha hiç şey yapmıyorum.
Kendinizi zorla iş arıyorsunuz. İyi.
Zorla değil, güzel bir şey.
Evet.
Evet, şöyle gel, Cuma'ya verelim kamerayı. Şu an kayıtta ben bir sunum yapayım arkadaşlara. Sen devam et. Evet değerli dostlar.
Getireyim mi?
Gelebilir. Yok Sevim Hanım, siz şöyle gelin. Korkmazbey Halep Keçisi YouTube sayfasında yepyeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün bir sürprizimiz var bu videoyla. Size Sevim Hanım'ı tanıtacağız. Sevim Hanım'a doğru şöyle yönlendirelim. Ben Sevim Hanım'a bir çift oğlak getirdim arkadaşlar. Ta Kayseri'den. Oğlaklarımız orada. İnşallah hayrını görür. Sevim Hanım'ı dinlemek istiyorum.
İnşallah diyelim.
Ben huzurlarınızda soracağım. Sevim Hanım cevap verecek. Böyle buyurun Sevim Hanım. Buyurun şöyle.
Hoş geldiniz bu arada.
Yaklaş şöyle. Sesiniz daha iyi yetişsin. Evet.
Hoş geldiniz bu arada. Ben koyunculukla uğraşıyorum. Ne bileyim, sizi de böyle videodan seyredince bir merak geldi.
Geçilir.
Keçi sahibi olmak istedim yani sizin aracılığınızla.
Şimdi ben önce bir Sevim Hanım'ı bildiğim kadarıyla tanıtayım arkadaşlar. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Yok yok.
Şimdi Sevim Hanım'ın koyunları var arkadaşlar. 40'tan fazla koyunu var, öyle mi?
46 tane.
Ya bir bayan arkadaşın böyle hayvancılığa merak sarması, böyle ilgi göstermesi inanılmaz bir şey. Şimdi Sevim Hanım'a ben soru soracağım. Neden koyunculuğa yöneldiniz Sevim Hanım? Niçin koyun besliyorsunuz?
Ben hobi olarak başladım koyunculuğa. Ne bileyim, sonradan bir merak geldi. Ürediler, yavruladılar. O yüzden uğraşıyorum yani. Kurbanım da çıkıyor kendim için.
Biraz yaklaş da ses güzel düşsün kameraman.
Satıyorum da. Damızlık da satıyorum. Örneğin kurbanlık da satıyorum. Ben seviyorum yani. Ben çalışıyordum.
Kim yayıyor koyunları Sevim Hanım?
Koyunları ben yayıyorum.
Peki hiç zorlandığınız olmuyor mu? Zorluk çekmiyor musunuz?
Yok, ben seviyorum.
Sabah kaçta çıkartıyorsunuz koyunları?
Kaçta çıkartıyorum? Kışın biraz geç çıkıyorum çiğ kalsın diye. Yazın erken çıkıyorum saat 7 gibi. Kışın da 9 gibi.
Peki kaç koyunla başladınız Sevim Hanım?
2 koyunla.
Şu an kaç tane var?
Şu an kaç tane? 52 taneydi kurbanlık.
İki koyunla. Peki yıl kaçtı?
Şu an 5. seneye girdim. 4 sene öncesi.
4 sene önce 2 koyunla başladınız.
Hı hı.
Şu an 52 koyununuz var aşağı yukarı, gayet güzel bir şey. Peki Sevim Hanım, merak eden dostlar için soruyorum. Yaşınız kaç?
Benim 46 yaşındayım.
Maşallah maşallah. Şimdi bu işte zorlandığınız neler var?
Zorlandım sadece böyle sadece gübresini atarken oluyor. Temizliğini yaparken.
Günlük yapıyor musunuz temizliğini?
Günlük yapıyorum, evet.
Başka zorlandığınız bir şey var mı?
Zorlandığım bir şey yok. Kırkımını falan ben severek yapıyorum böyle. Kuaförün <laughs> kırptığı gibi.
Yani hevesli hevesli gidiyor.
Kaç çocuğunuz var Sevim Hanım?
3 tane.
Onların ilgisi var mı bu işe?
Büyük kızımın var. İlk oğlumla küçük kızımın yok.
Yardımcı oluyorlar mı sana?
Oluyorlar, yaylımda oluyorlar. Bazen buralarda oluyorlar.
Geliyorlar, gidiyorlar. Peki keçiye doğru yürüyelim. Gel Cuma. Hem ki oğlakları görelim. Sevim Hanım, keçiye niye merak ettiniz? Keçi, o koyunda görmediğiniz ne vardı da benden neden oğlak istediniz?
Keçi ben keçi peynirini daha önceden İzmit'te otururken alıyordum çocuklar küçükken falan.
Evet, gelin şöyle. Evet, evet.
Seviyorum peynirini falan, sütünü seviyorum. Ne bileyim böyle sütlü olması ilgimi çekti. Bir de görüntü olarak çok güzel hayvanlar.
Yaklaş şöyle kamerama. Evet. Şimdi keçiden beklentiniz nedir Sevim Hanım?
Keçiden beklentim derken ben şu an yani evimin ihtiyacı kadar, işte arkadaşların ihtiyacı kadar düşünüyorum.
Kameraman şey alalım.
İleride hani nasip olursa
Şimdi iki koyuna başladığınızda 52'ye ulaştınız ya. 5 yıl sonra büyük ihtimalle iki keçiyle başladınız. Koyunun iki katı 100'e ulaşacağınızı tahmin ediyorum. Ben sizi yine ziyaret edeceğim 5 yıl sonra inşallah.
valla
Bakalım nereye ulaştınız. Şöyle bir çiftle başlayıp da nereye gideceksiniz merak ediyorum ben şimdi.
batmışım için nasip diyelim yani, bilmiyorum.
Peki Sevim Hanım, sizin gibi bayan arkadaşlara bu hususta hayvancılık yapmalarını tavsiye eder misiniz?
Tabii ki eşlerinin ellerine bakmasınlar bence. Üretsinler hazır.
Peki yaylım işini nasıl çözecekler? Yem çok pahalı biliyorsunuz.
Vallahi yem çok pahalı ama yine de onların şeysi çıkıyor yani. Sonuçta kendi şeyinden kısıyorsun. Kısıyorum ben örneğin. Ne bileyim kendim üretiyorum az da olsa.
Peki şu kamerayı şimdi ben alayım. Sevim Hanım'a yine soru soracağım. Niye Halep keçisini seçtiniz? Daha önce keçi hiç araştırdınız mı Sevim Hanım?
Ben Halep keçisi görüntü olarak hoşuma gitti. Bir de daha sütlü olması, hani yağ oranının fazla olması, kaliteli.
Görüntüsünün neresi hoşunuza gitti mesela?
Yani örneğin yüzü, kulakları, evet genişlikler,
Değil mi? Çok sevimli hayvanlar. Bunlar oğlak. Evet, şu erkek. Bu da dişi.
daha küçükler diyorsunuz.
Evet. Peki Sevim Hanım, bayanlara bu işi yapmalarını tavsiye ediyorsunuz.
Ediyorum yani eşlerinin ellerine bakmasınlar, üretici olsunlar, tüketici olmasınlar yani heves etsinler. Bilmiyorum, herkesin toprağı olan kişiler var.
Peki koyunculuktaki amacınız nedir? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani nereye varacaksınız? Sayı kaç olacak? Bu yeterli mi size?
Şu an yeterli değil. Bu kadar daha olabilir. Ben biraz
Yeriniz müsait mi peki buna?
o kadar da değil ama yani bunun bir katı daha olabilir. Yer şey olabilir, barındırabilir yani.
Peki Sevim Hanım, yem işini nasıl çözüyorsunuz?
Yemişini bizim burada fındık var. Fındıkçıyız da kendimiz üretiyoruz. Onun şeysiyle alabiliyoruz. Yani ben sıkıntı çekmiyorum. Örneğin ben doğuma 2 ay kala veriyorum. İşte doğumdan sonra 2 ay gibi veriyorum. Bizim buranın meraları kuvvetli, yeşili aşırı.
Şöyle çekeyim ben arkadaşlar.
O yüzden yani
Buralar hep mera bakın.
Evet.
O yüzden meralarımız çok güzel yani şey değil. Kışın dahil çıkartabiliyoruz.
Peki Sevim Hanım, bu işten hiç gocunduğunuz, yorulduğunuz, zorsunduğunuz oluyor mu? Yeter ya artık şunları bırakayım dedim.
Ben hayır hayır, ben biraz benim tek sevdiğim özelliğim de biraz inatçı, azimli olmam.
Muazzam.
Ben bir şey bunu ben yaparım dediğim zaman yaparım yani. O yüzden zoru seven bir insanım.
Çok güzel.
Ne bileyim, başkasının yapamayacağı bir şeyi başarmayı da seviyorum. O bana daha cazip geliyor. Böyle uğraşıyorum işte yani herkese de tavsiye edebilirim. Güzel bir şey.
Peki Sevim Hanım, keçi besleyen dostlara, koyun besleyen dostlara, özellikle bayan arkadaşlara tavsiyeniz var mı son olarak?
Son olarak yani yapsınlar bu işi gerçekten yani evi de geçindirebilir, kendilerini de geçindirebilir. Yani dışarıya da verebilirler. Güzel bir şey. Yani güzel bir hayvancılık güzel yani ülkemiz için güzel bir şey.
Çok teşekkür ediyorum Sevim Hanım size.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz. Bir başka videoda inşallah görüşürüz.
İnşallah.
Kolaylaşsın. Keçiler size, pardon, oğlaklar da size hayırlı olsun.
Sağ olun. Bereketini görürüz inşallah.